1,5 yıl önce almış olduğum 93 model sadece 3480 kilometrede olan aracım geçen yapmış olduğumuz haberler sonucunda 200.000 TL'ye gerçek alıcısını buldu. Kıymetini bilecek alıcısını bulduğunu düşünüyoruz. Daha önce yapmış olduğumuz haberlerde de söylediğim gibi araca 200.000 TL fiyat biçtik. Fiyatımıza istinaden Muhammed isimli arkadaşımız araca talip oldu. Ve gerçekten de aracın değerini, kıymetini bilecek olduğunu düşündüğüm için Muhammed arkadaşımıza aracımızı 200.000 TL'ye sattım. Araçta yeni alıcısı hayrını görsün diyorum.
Aracı zaten 5-6 aydan beri peşindeydik. Arkadaşlar bayağı fiyat konusunda yardımcı olmasını istedik. Yani en sonunda 200 bine anlaştık ve aracı aldık. Yani değerli bir araç. Yani satın aldık. 3400 kilometrede bir aracı. Tofaş SLX model. Ben 95'liyim. Araç 93 model. Şu anlık satmayı düşünmüyorum. Kapalı yine bir otoparka koyacağız aracı. Kendi otoparkıma. Yani illaki satılır ama değeri bulunca satılır. Şu an satmayı düşünmüyorum. 1-2 yıl otoparkımda saklayacağım aracı.